Ayça Hanım ya şunları kim mağdur ettiyse çıksın özür dilesin, kapansın şu konu, mağdurum da mağdurum demiş. İnsanlar gerçekten kimileri inanmak istemiyor. Gelelim Ayhan Bora Kaplan çetesi Ankara'da aşağı yukarı bir yıl önce çökertilen bir çeteydi ve onun altından çıkan karanlıklar, dehlizler. Ankara'da gerçekten puslu bir hava var. İnsanlar önünü görmüyor. Şimdi bakınız. Bugün işte İçişleri Bakanı mesaj attı, dedi ki Erdoğan'a karşı yapılan bir harekete hiçbir zaman müsaade etmeyiz, partimize, siyasetçilere kalkışmadan bahsediyor. Bir darbe girişimini ima etmeye çalışıyor. İyi de arkadaş, bunları atayan sizlersiniz. Çok değil, daha bir sene önce atadınız. Ve onlar soruşturma açacak mısınız? Çok güzel. Ben de diyorum ki bu gözaltına alınan kişilere ben de diyorum ki iyi de bunlara soruşturma açacaksanız kendinizi de sorgulayın. Gerekirse kendinize de bir soruşturma açın.
Son 21 yılda çetin mücadeleler sonucu gerilettiğimiz bürokratik vesayetin tekrar nüksetmesine fırsat vermeyiz.
Başkent hareketli, hem yargıda hem de emniyette baş döndüren trafiğin gölgesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan mecliste partisinin grup toplantısında verdi mesajlarını.
Son dönemde gündeme gelen her hadiseyi tüm boyutlarıyla en ince detayına kadar takip ediyoruz. Kanunun dışına çıkan hatası, kastı veya marazı olan kim varsa hukuk zemininde hesabını mutlaka soruyoruz. Ülke ve millete karşı vazifesini yapmamanın hiçbir bahanesi olmaz.
İsim vermedi, boş durmayanlar olduğunu söyledi.
Siyaseti yüksek gerilim hattına hapsetmek isteyenler her zaman olacaktır. FETÖ'ye diyet borcunu ödemek için yeni kapı ruhunu baltalayanlar asla boş durmuyor.
AKP ile MHP arasında çatlak mı var sorusuna yanıt verdi Erdoğan.
Siyasette yumuşama iklimini kara kışa çevirmeye çalışanlar olduğunu, Cumhur İttifakı surlarında gedik açmak isteyenler olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Daha önce de bu tarz teşebbüslerle karşılaştık. Fitne ve nifak odaklarına kesinlikle göz açtırmayacağız. Cumhur İttifakı daha da güçlenerek yoluna devam edecek.
Şimdi Erdoğan bu cümleleri kurduktan sonra işte 21 yıl bürokratik vesayete izin vermedik, vermeyeceğiz bundan sonra da dedikten sonra sosyal medyada viral olan sözler var. Onlardan bir tanesi bu. Yani birçok konuya bakıyorsunuz. Emniyet konusu, sağlık konusu, ekonomi konusu, atamalar konusu, yönetim, her şey, her şey, her şey. Sanki iktidar hem yönetiyormuş hem yönetmiyormuş gibi. İşte X'te viral olan cümlelerden bir tanesi buydu. Reis diyorlar. Reis, geç şu ülkenin başına, artık sabrımız kalmadı reis, kurtar bizi şunların elinden diye. Böyle komik bir paylaşım vardı. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Aslına bakacak olursanız gerçekten durumumuz trajikomik. Komik diyoruz ama trajikomik bir durumdan bahsediyoruz ve karışık bir düzenden bahsediyoruz şu anda. Düşünsenize.
15 Temmuz olmuş. 15 Temmuz'dan sonra KHK'larla siz kadroları boşaltmışsınız. Onun yerine işte MHP ile yol yürüyüp MHP'li kadroları da getirmişsiniz. İşte ve o süre boyunca da bir kadro yaratmamışsınız. Kendi içinizden kadro hiçbir zaman olmadı zaten. Şu anda da yok. Başkalarıyla hep yürümek zorunda. Yanında bir arkadaş olmak zorunda. AK Parti'den bahsediyorum. Ve işte Süleyman Soylu başkanlık sistemi geliyor. Uçuyoruz, kanatlandık diyorsunuz ona. Öyle de insanlardan oy istediniz ve size oyu verdiler. Daha sonra Süleyman Soylu ve Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı oldu. Atamaları bu iktidar yapıyor. Aynı iktidar yapıyor ve soruşturmalar açılıyor. Yine bir kalkışmadan bahsediliyor. Yani gerçekten kendi elinizle kendinizi mi mağdur ediyorsunuz? Soruşturma açılanlar var, eyvallah. Ben diyorum ki size kendinize de bir soruşturma açmalısınız. Kontrol edemiyorsunuz ya. Şimdi ben bazen diyordum ya ara seçim, erken seçim olmasın olmasın diye. İşte ekonomiyi bunlar bozdu, bunlar ayağa kaldırsın. Ama bazen düşünüyorum ya gerçekten bir erken seçime devlet adına yönetilemeyen bu devlet aygıtı adına ihtiyaç var mı? Acilen ihtiyaç var mı diye bunu kendi kendime sorguluyorum.